Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Bugün hava yine çok güzel. Buralara durumu kurtarmak için hayırlı işler. Soğuda moda basyon, eli pansiyon. Yine hava bugün çok güzel. Şöyle bir çıktım biraz gezinti yapayım, hem bir video çekeyim. Az önce el sağlayan arkadaş Beyzade, Beyzade sofrasının garsonuydu. Sağ olsun oraya gittiğimiz zaman bizimle ilgileniyor. Efendim bir arkadaş. Şimdi denize bakalım bugün nasıl. Müsilaj var mı yok mu? Bir gözlemleyelim. Ona göre biz de denize gireriz. Denizde sevgi yolu da yoğun. Yani bayağı bir plajda yol, doluluk var, yoğunluk var. Dün biraz köpükler vardı denizde. Müsilaj gibi küçük küçük parçacıklar halinde. Bugün köpükler görünmüyor. Ama yine de emin olmak için bir iskeleye kadar bir gidelim. İskeleden daha güzel gözlemleriz. Pırıl pırıl bir gün. Ama sıcak. Evet. Sıcak.
Aslında bir nevi <coughs> keşif yapıyorum. Denizin temizliğine bakacağım, ona göre eve gideceğim, eşimi alacağım, geleceğim, denize gireceğiz. Eğer deniz girecek gibi değilse girmeyeceğim. Bu kadar basit. Ama şu ana kadar gayet güzel görüntüsü var. Yürü be Cemal be, kim tutar seni be? İşte her zamanki gibi gelin buraya araba bırak. İskelenin girişine. Evet arkadaşlar, deniz gayet güzel görünüyor. Ağustos ayındayız. Yaz sezonu yavaş yavaş sonları diyelim. Eylül'de de sezon oluyor da Eylül sonu Şarköy'de sezon bitiyor artık. Oo, denizin dibi harika ya. Temiz görüntü var.
Sana diyorum he. Berkay. Sana diyor. Berke'ye demiyorum, öbürkünün ismini bilmiyor musun?
Heh.
Kanka senin ismin ne?
İşte dün bahsettiğim köpükler bunlardı. Ben işkillendim. Müsilaj değil ama müsilajmış gibi bir görüntüsü var. İskelede şu anda bu köpüklerden var. Müsilaj mı değil mi bilmiyorum ama insan tedirgin ediyor. Her yerde yok işte, ara ara böyle görülüyor. Dün de bundan vardı zaten. Ona rağmen yine denize girdik yani. Evet. Buralarda durum nasıl? İskelenin içinde biraz köpükler var ama buralar gayet temiz görünüyor. Biraz açıklarda az bir şey köpük var.
Belki de müsilajın son demleridir diyelim bunlar için. Görüyorsunuz. Bir tane deniz yatağı kaçmış. Buraya doğru geliyor. Müsilaj mı değil mi bilmiyorum. Fakat bu köpükler burada da azıcık var. Genç gençler. Bakın yatağın sahibi orada bağırıyor bak. Ha. Verin bir zahmet yatağına bak. Kadın orada bağırıyor. Hadi paşam mal karakeşen. Çekiyorum çekiyorum. Aslında yatak gözden çıkmış. Yani kaçırmışlar yatağı. Tıngır mıngır yatak gidiyordu. Şarköy'de arkadaşlar durum bundan ibaret. Biraz köpük olayı var. Ne olduğunu belirsiz. Müsilaj da olabilir, olmayabilir de. Onun dışında deniz gerçekten güzel. Dün de çok güzeldi. Ablanın yatağı geliyor. Turan eşliğinde. <laughs> Biraz esinti var bugün. Dün daha durgundu.
Genelde bu saatlerde Şarköy ölü. Ya millet uyuyor. Saatler aslında öğleden sonra saat bir buçuk civarı yani. Ama yine de bu saatler ölü. Denize girmek isteyen denize gidiyor. Uyuyan uyuyor. Genelde akşam üzeri daha çok hareketleniyor. Sevgi yolu doluyor. İşte dondurma yiyen dondurma yiyor. Çay başında oturan çayını içiyor. Cemal Agam nasılsın be ya? Sağ olasın. Nasıl, keyfin yerinde mi?
Abi teşekkür ederim.
Sevmez kimse seni.
Benim sevdiğim kadar. Bir tanem sen yoksan eğer, yaşamak neye yarar?
Şöyle geç, karanlıkta kalıyorsun.
Bir tanem sen yoksan eğer, sevmemek neye yarar? Her gün seni yaşarım, her an seni ararım.
Her gün seni düşünürüm.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Kaybetmekten korkarım.
Her gün seni yaşarım, her an seni ararım.
Ağzını aç.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Yürü be Cemal Agam be.
Efendim teşekkür ederim.
Keyfin yerinde mi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin.
Allah'a şükür ben de iyiyim.
Allah iyilikler versin abime, saygılar versin.
İşte böyle sizin gibi güzel kardeşlerimizi Şarköy'de tanıtıyorum işte.
Ne demek, ne demek. Torunu geziyorum ben de işte, ne yapalım? El salla abi.
Aa, torun mu bu?
Evet torun.
Maşallah bayağı büyümüş ya.
El salla abi.
El salla bakayım şeker kız.
Teşekkür. Öpücük de ver.
Oy maşallah, oy maşallah.
Eh. Eh. <laughs> Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz Cemal Aga. Sağ olasın.
Sen sağ ol.
Ay ay, Cemal Aga da denk geldi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.